Sevgilim, konuştun mu? Neden? Ne oldu?
Gitmiş. Babam gitmiş Yaman.
Feraye.
Şu an sadece uyumak istiyorum. Uyandığımda her şey bir kabusmuş meğer desem. Bağ evinde senin kollarında olsam. Bebeğimiz. O da bizimle olsa.
Ben senin yanında olacağım hep. Uyandığında da yanında olacağım. Sana söz veriyorum. Bundan sonra bizi kimse ayıramayacak.
Alo. Babam nasıl?
Neredesin sen?
Bahçedeyim.
Eve gel. Gel eve konuşacağız.
Abimler dönmüş galiba. Ben eve gideyim. Konuşacakmışız.
Olmaz. Tek başına göndermem seni oraya. Ne konuşacaklarsa benimle de konuşsunlar.
Yaman, abim seni görürse daha büyük gerginlik çıkar.
Çıkarsa çıksın. Sana patlayacağına bana patlasın.
Yaman. Yok şimdi birlikte girmemiz tuhaf olacak. Biliyorum ben. Sen bekler misin biraz?
Sen bilirsin. Ama ben buradayım. Feraye. Seni kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim.
Halam gelmiş.
Oy.
Bırak oğlum. Halan değil o senin artık.
Abi tamam kızgınsınız ama...
Aması falan yok Feraye. Yani ben kendimi geçtim de benim çocuğumun bütün düzeni bozuldu. Okulunu arkadaşlarını bırakıyor. Ya bu çocuk bu sabah ne dedi biliyor musun? Söyle halan duysun oğlum.
Ben okula gitmeyeceğim.
Ah.
Ben buraya geldiğimden beri yerleri siliyorum yerleri. Hayatımı verdim kabul görmek için. Sonra bizi tutuyorlar, kapının dışına atıyorlar. Her şeye baştan başlayacağız ha? Niçin? Senin aşk meşk merakın için.
Öyle aşk deyip hafifletme. Düpedüz ahlaksızlık bu.
Feraye'nin üzerine gitmeyin. Ne söyleyecekseniz bana da söyleyin. Karşınızdayım işte.
Bak hiçbirinize bugüne kadar saygısızlık etmedim. Ama şu an bir abi olarak konuşuyorum. Siz bizi ezip geçtiniz. Bizim şerefimizi, onurumuzu ayaklar altına aldınız. Tamam mı?
Çetin, biz birbirimizi sevdik.
Ne? S- sevdiniz mi? Bundan nasıl sevme bu ya? Nasıl sevme? Ben, ben bu kızı sevdim. Bu kızın kapısında on yıl paspas oldum. Sevmenin ne olduğunu iyi biliyorum yani. Bu nasıl sevmek ya? Bir kızla evlenmeden onu hamile bırakmak hangi kitapta yazıyor oğlum? He?
Üstüne bir de yaptığınız pisliği örtmek için benimle evlendin ha?
Bütün bunlar benle Yaman yüzünden mi oldu? Yoksa senin annen yüzünden mi acaba?
Ne? Ne diyor Cemile abla bu?
Ne diyor bu ya, boş boş konuşuyor? Çamur atıyor ya. Bana bak kızım, bana bulaşma, senin aklını alırım ha.
Bak bir daha Feraye ile böyle konuşursan...
Ne yaparsın ha, ne yaparsın? Ha? Evden mi kovarsın? İşten mi atarsın? Hadi kov, kov. Aa yok. O işi anan halletti zaten.
Na, na, nasıl? Si, ben bilmiyordum. Sizin bir yere gitmenize gerek yok.
Sen, sen hariç. Sen gidiyorsun buradan.
Ben gidersem onlar da gider. Çetin.
Çetin.
Nesrin.
Yani kusura bakma Cemile abla, bizim el kadar çocuğumuz var. Yani ne diyeyim şimdi? Elimiz mahkum Cemile abla, yapacak bir şey yok.
Cemile abla. Kusura bakma ama bizim düşünmemiz gereken küçük bir çocuğumuz var.
Yaman Bey o zaman yani siz de böyle diyorsanız... Yani ya tamam aşk bu ama yani işte.
Yani benim de kardeşim kaçmıştı. İşte ne bileyim sonra. İşte çocukları oldu falan.
Ya siz, siz ne saçmalıyorsunuz şu an? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Yaman benim kocam, farkındasınız değil mi siz? İki dakikada Feraye falan yamamaya çalışıyorsunuz. Hayırdır ya?
Cemile abla ben sana bir nakliye ayarlayayım. Emlakçıyı da arayayım. Bence Aleyna ile ikinize iki artı bir yeter.
Ya sen ne dediğinin farkında mısın Çetin? Ben bu konağın geliniyim. Benim soy ismim Gülsoy, Gülsoy. Ayrıca benim burada ne işim var ya, değil mi? Ben en iyisi konağıma gideyim.
İyi ben bir artı bir bakayım o zaman.
Kes.
Yani Yaman Bey o zaman annenizle bir an önce konuşsanız da hani en azından nakliye gelmeden.
Tamam, ben hemen konuşacağım. Merak etmeyin.
Tamam.
Ben kalırım biraz daha.
Sen de ayakta kalma, geç otur. Hamilesin, yorulma.
Baksana sen nereye gidiyorsun?
Evime.
Allah Allah. Bir sen eksiktin yani. Sen de sat beni o sinsi Çetin'in Nesrin yılanı gibi.
Ya anne ne satması ya? Ben yerimi bir sağlam alayım, seni de alacağım yanıma, merak etme. Artık yok öyle ayrı gayrı falan olmak. Gülfem de köpek gibi ikimizi birden kabul edecek. Kimse beni konaktan da kocamdan da ayıramayacak anneciğim.
İstediğin nafakayı vereceğim, yeter ki düşün yakamızdan.
Sen beni fazla hafife alıyorsun ya. Ben seni bir ömür boyu bekledim. Gerekirse yakana yapışır bir ömür daha beklerim Yaman. Sen hiç merak etme.
Ee, ne yapacaksın? Yani Yaman Bey halledebilirse kalacak mısın?
Yok, kalamam artık.
E nereye gideceğim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama önce babamın yanına gideceğim. Çok üzdüm onu. Özür dilemem lazım.
Feraye bir dur, bir dur, bir dur, bir dur canım, bir dur. Şu an ortalık çok sıcak ya. Bir durulsun. Babam da bir sakinleşsin. Hem sen de bir acını yaşa. Feraye bak yaşadığın şey hiç kolay değil. Hiç. Birazcık toparlanırsın hem. Ha? Olmaz mı?
Babam bana böyle dargınken ben nasıl toparlanayım? Hı?
Canım. Babanın asıl üzüldüğü şey neydi biliyor musun? Sana sahip çıkamamak. Onun asıl acısı bu.
Baba. Baba.
Gel gel gel. Tamam tamam tamam. Gel. Hadi gel gel oturalım. Gel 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 gel.
Hmm.
Tamam. Feraye. Bak biliyorum biz senin yanında olduğumuzu hiç hissettiremedik. Sen o yüzden sakladın bütün bunları. Yani abin... Abin zaten yanar döner. Bunun da farkındayım. Ama baksana. Biz Gülsoyların karşısında neyiz ki? Git diyorlar gidiyoruz. Kal diyorlar kalıyoruz. Ben neyi anladım biliyor musun? Oğulları o parmağına safir yüzüğü taksa da bizim dönüp dolaşıp geleceğimiz yer. Aa bura. Bak yazıyorum. Aleyna'nın sonu da farklı olmayacak. O Gülsoyların kendilerinden başkasına ne hayrı var ne de tahammülü. Tamam sen biraz dinlen şimdi. Hadi.
Yaman gel otur anne.
Feraye'nin abisiyle yengesi müştemilatta kalacak. Burada da çalışmaya devam edecekler. Onlara dokunmayacaksın. Yoksa ben de giderim.
Yaman.
Dedemle de ben konuşurum.
Yaman! Salak gibi yapıştılar üstümüze. Yok. Ben delireceğim herhalde ya.
Ben çok sabırlı bir insan değilimdir. Unuttuysan hatırlatayım.